Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde inşallah Müslümanın hayatında yılbaşı var mıdır? Yılbaşı Müslüman için ne ifade eder? Ne anlama gelir? Yılbaşı, Noel nedir? Kısaca onlardan bahsetmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, öncelikle sohbetimizi fazla uzatmamak için kısa ve öz mesajlarla konuyu anlatmaya çalışalım. Başta Fatiha suresini okuduk. Fatiha suresinde Rabbimiz buyuruyor. Diyor ki birinci mesajımız bu. Rabbimiz bizlere buyuruyor. Diyor ki bizlerden şöyle dua etmemizi, şu şekilde davranmamızı istiyor. İhdinas sıratal müstakîm. Allah'ım bizi doğru yola, sırat-ı müstakime eriştir. Pekala sırat-ı müstakimden kasıt nedir? Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna eriştir. Burada kasıt Allah'ın rızasına uygun olarak ve dini yalnızca Allah'a has kılarak İslam'ı doğru bir şekilde yaşayanlar, dinlerini doğru bir şekilde yaşayanlar kastediliyor. Ve sonunda cennete kavuşanlar, cennet nimetlerinden faydalananlar, Allah'ın rızasını kazananlardan bahsediliyor değerli kardeşlerim. Doğrusunu Allah bilir. Ve devam ediyor. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Kendilerine gazap ettiklerinin yoluna eriştirme ve sapıtmış olanların yoluna eriştirme diyor. Bizlerden Rabbim bu şekilde dua etmemizi, bu şekilde davranmamızı istiyor. Burada kendilerine gazap edilmişler olarak ifade edilen e, grup Yahudilerdir değerli kardeşlerim. Nitekim Yahudiler tarihte Kur'an'dan öğrendiğimiz kadarıyla peygamberleri katletmişler ve Allahü Teala'ya verdikleri sözü defalarca defalarca bozmuşlar. İşte Allah da bu, bu yüzden onlara gazap etmiştir. Pekala, sapıtmış olanlar kimlerdir? Sapıtmış olanlar da değerli kardeşlerim Hristiyanlardır. Neden? Çünkü Hristiyanlar öyle bir ifade kullanılıyorlar ki gerçekten sapıtmış demekten insan kendilerini kendine alamıyor. Nedir bu ifade? Bu ifade İsa Allah'ın oğludur dediklerinden dolayı değerli kardeşlerim. İsa Allah'ın oğludur dediklerinden dolayı değerli kardeşlerim Allahü Teala onları sapık olarak nitelendiriyor. Ve bizlerden de şunu istiyor. Sakın ha Yahudilerin, Hristiyanların yoluna gitmeyin. E pekala, yılbaşı dediğimiz bu adet kimin yoludur? Hristiyanların yoludur. Allahü Teala birinci olarak Fatiha suresinde bizlerden Hristiyanların yoluna uymamamızı istiyor. Onlardan ayrı bir şekilde dini yalnızca Allah'a has kılarak yaşamamızı istiyor değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da hadisi şerifinde buyuruyor. Diyor ki, kim bir kavme benzemeye çalışırsa, onlara özenirse, onları kendine e, bir ideal olarak, ideoloji olarak benimserse eğer, o da onlardandır buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Maalesef günümüzde Müslümanlara baktığımız zaman, Müslümanlar görünüş olarak, davranış olarak son zamanlarda e, Hristiyan memleketine ya da şöyle ifade edelim, Batılılara, Batılılara büyük bir özenti duyulmakta. Müslümanlar hareketleriyle, davranışlarıyla, yaşantılarıyla bugün Hristiyanlardan neredeyse ayırt edilemeyecek durumdadırlar değerli kardeşlerim. E o zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifine bakarsak, eğer bir kimse tamam belki sadece benzemekle Hristiyan olunmaz ama e, dinden çıkılmaz ama değerli kardeşlerim bunu sırf onlara özenti diye yaparsa, onlara benzemek niyetine yaparsa o zaman durum çok tehlikelidir değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz e, başka kavimlere benzeme, benzemeyin buyuruyor. Başka e, milletlere benzemeyin buyuruyor değerli kardeşlerim. Bu hususta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret e, hicret ettikten sonra Bizlere iki bayram olarak hediye ettiği Ramazan ve Kurban Bayramı'nın hediye edilme hadisesi bizim için büyük bir ibret ve delildir değerli kardeşlerim. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra baktı ki oradaki insanlar senede iki defa bayram kutluyorlar. Dediler ki, Peygamber Efendimiz soruyor onlara, siz bu bayramları ne diye kutluyorsunuz? Oradakiler dediler ki, biz atalarımızdan, büyüklerimizden eskiden beri bu bayramları kutluyoruz. Ondan dolayı biz şimdi de e, bu bayramları kutluyoruz dediler. Peygamber Efendimiz eski adetleri bırakın, eskiden kalma ne varsa hepsi ayağımın altındadır diyerek Allahü Teala bu bayramlara bedel olarak sizlere daha hayırlı iki bayram hediye etmiştir. Onlar Ramazan ve Kurban Bayramı'dır diye bizlere Ramazan ve bayram, Kurban Bayramlarından başka bayram olarak herhangi bir bayramın kutlanılmayacağını bizlere mesaj olarak vermiş oluyor değerli kardeşlerim. Ee, pekala bu Hristiyanların Noelleri, yılbaşıları nedir? Onların dini bayramıdır değerli kardeşlerim. Hristiyanların dini bayramıdır. E, pekala siz herhangi bir Hristiyanın bizim dini bayramımızda e, dini içerikli bir hareket yaptığını görüyor musunuz? E, görmüyoruz. E, o halde onlar bizim dinimiz hak olduğu halde, Allahü Teala tarafından gönderilen son din olduğu halde, bizim dinimiz bozulmadan, Kur'an-ı Kerim hiçbir harfi değişmeden kıyamete kadar e, Allah tarafından koruma altına alındığı halde, bizim dinimize uymadıkları halde e, biz nasıl bozulmuş bir dinin, tahrif edilmiş bir dinin hükümlerine uyabiliriz? Onlar gibi davranmaya bir özenti bile olsa değerli kardeşlerim, onlar gibi davranmaya çalışabiliriz değerli kardeşlerim. Bu asla ve asla Müslümana yakışmaz. Çok tehlikelidir değerli kardeşlerim. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde meşhur Müslümanlarca büyük bir özeni ile, büyük bir e, itina ile kendilerine referans kabul edilen veda hutbesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, eskiden kalma, cahiliyeden kalma bütün adetler ayağımın altındadır buyuruyor. Hatta ilk olarak faizi kaldırdım buyuruyor Peygamber Efendimiz. Faiz ayağımın altındadır buyuruyor. Cahiliyeden kalma, eski milletten kalma, önceden kalma ne kadar adet varsa, ne kadar alışkanlık varsa hepsi ayağımın altındadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Öyleyse Allah tarafından övülmeyen, Allah tarafından hoş karşılanmayan bu gecelere, bu günlere Müslümanın büyük bir özenti içerisinde bu günlere hazırlık yapması, bu günlerde hediyeleşmesi, Bugünlerde insanlar arasında sanki bir bayram coşkusuyla kutlanması nedir değerli kardeşlerim? Müslümanın ancak ve ancak gaf, gafil olduğunu gösterir. Dinini iyi bilmediğini, Allah rızası diye herhangi bir endişesi olmadığını gösterir değerli kardeşlerim. Eğer Müslümanın gayesi Allah rızasıysa o zaman yılbaşı kutlamaktan kesinlikle ve kesinlikle uzak duracaktır. Pekala, yılbaşı deyince aklımıza birkaç tane ritüel geliyor. Birincisi Noel Baba. Pekala, Noel Baba kimdir? Noel Baba'nın kim olduğuna bakarsak değerli kardeşlerim, Müslümanlar açısından, tamam Hristiyanların kendi adetidir, kendi davranışlarıdır, kendi yaşantılarıdır. Müslüman olmadıktan sonra bir kimseye sen şöyle yapacaksın, şöyle davranacaksın diye bir hüküm teklif edemeyiz değerli kardeşlerim. Ama bizim sözümüz sözde Müslümanlaradır. Müslüman e, olduğunu söyleyip ma- ma- maalesef Müslüman gibi yaşamayan insanlardır değerli kardeşlerim. Noel Baba esasında uyduruk bir insandır. Kapitalist dünyanın, kapitalist sistemin uydurduğu bir şahsiyettir. Birincisi olarak bunu, bunu aklından çıkartmayalım. Neden? E çünkü son dönemde bin dokuz yüz, özellikle bin dokuz yüz ellili altmışlı senelerde kapitalist sistemin e, kendilerine argüman olarak uydurduğu bir, bir sürü e, şahsiyetten bir tanesidir. Noel Baba'nın hediyelerini satmak için, heykellerini satmak için, kıyafetlerini satmak için, şapkasını satmak için, atkısını satmak için insanlara şirin göstermeye çalışılan bir şahsiyettir değerli kardeşlerim. Noel Baba'nın bundan başka bir özelliği yoktur. E pekala, varsayalım ki gerçek. E kimdir pekala Noel Baba değerli kardeşlerim? Hristiyanlar tarafından öğreniyoruz ki değerli kardeşlerim, Noel Baba esasında Aziz Nikola diye e, Akdeniz tarafında yaşamış olan bir rahibin adıdır. Böyle bir şahsiyetten bahsediliyor. Tamam, bizce büyük bir ihtimalle uydurmadır ama uydurma değilse bile değerli kardeşlerim, Aziz Nikola diye e, insanlara sözde çok yardım eden, çok e, insanlara hoşgörüyle davranan Aziz Nikola adında bir rahiptir. E pekala, Aziz Nikola adındaki bir rahibi Müslümanların taklit etmesi, Müslümanların ona özenmesi, heykellerini ondan sonra kıyafetlerini giyip, bir rahibin kıyafetlerini giyip, ondan sonra e, onun hediyelerini alıp, onu kendisine ne bileyim çok özel bir şahsiyetmiş gibi gösterip, çocuklarıyla birlikte Noel Baba'yı beklemek, Noel Baba'nın ondan sonra şahsiyetini üstün göstermek bir Müslümana ne kazandırabilir?
Müslümanın bununla ne amacı olabilir, ne gayesi olabilir değerli kardeşlerim? Asla ve asla Müslüman bir Hristiyanı, rahibi, Noel Baba denilen rahibi kendisine idol olarak kabul edemez değerli kardeşlerim. Bizim bir tane idolümüz vardır. O da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ondan sonra da onun bizlere her birisini bir yıldız olarak göstermiş olduğu sahabe-i kiram, Hulefai Raşidin'dir değerli kardeşlerim. Biz bunları kendimize ancak bir idol olarak kabul edebiliriz. Bir rahibi, bir Noel Baba'yı çocuklarımızın eline onun hediyelerini, maskotlarını, ondan sonra resimlerini verip de çocuklarının şahsiyetini bozmaya hiçbir Müslümanın hakkı yoktur değerli kardeşlerim. E pekala, bir de çam ağacı ritüeli var yılbaşında. Nedir bu çam ağacı değerli kardeşlerim? Çam ağacı da iki e, açıdan bakmaya çalışalım çam ağacına. Birincisi, çam ağacının Hristiyanlıkta şöyle bir e, söylentisi vardır. Şöyle bir inanışı vardır. Hazreti İsa kıyamete yakın gelecek, ondan sonra Hristiyanlara yardım edecek, onları en üstün ırk olarak en üstün e, dinlerini insanlara tekrardan tanıtacak e, ve Hazreti İsa da çam ağacına inecek. Böyle bir inanış vardır. E, pekala, Müslüman için bu ne ifade eder? Hiçbir şey ifade etmez. Müslüman için en küçük bir şey ifade etmez değerli kardeşlerim bu. Bu Hristiyanı bağlar, Müslümanı bağlamaz. Öyleyse Müslümanın evinde çam ağacının ne işi var? Müslüman bunu yaparak dininden ne kadar habersiz olduğunu, dininden ne kadar gafil olduğunu ancak ve ancak bunu ortaya koymuş oluyor. E, ikincisi nedir çam ağacının? Ne manaya gelir? Çam ağacı e, Hristiyanlara da Hristiyanlıktan önce e, batıl dinlerin, önceki tabiat dinlerinin e, etkisiyle girmiş olan bir inanıştır. Milattan sonra üç yüzlü yıllarda e, Hristiyan olan bir tane kral var. Roma kralı. Roma İmparatoru Konstantin Hristiyan olduktan sonra önceki inanışlardan olan bazı e, adetlerini Hristiyanlığa soktu. İşte bu çam ağacı da bunlardandır. E, pekala nedir bu çam ağacının önceki dinlerdeki, Hristiyanlıktan önceki e, anlayışı, özelliği? Çam ağacı sene boyunca hiç e, yapraklarını dökmediğinden dolayı, ondan sonra yeşilliğini hiç kaybetmediğinden dolayı E, pagan dininde değerli kardeşlerim, pagan dininde sene boyunca hiç yeşilliğini kaybetmediğinden dolayı değerli kardeşlerim Allah'ın yeryüzündeki bir yansıması olarak görünüyor. Allah'ın yeryüzündeki bir temsilcisi olarak, Allah'ın değil yaratıcının, yani Allah inancı değil de yaratıcının yeryüzündeki bir temsilcisi olarak görünüyor değerli kardeşlerim. İşte böyle olunca da bunlar bu çam ağacına bir kutsallık atfediyorlar. E, Hristiyanlığa da o Konstantin Müslüman olduktan sonra Hristiyanlığa da bu çam ağacı ritüeli giriyor. E pekala bunu Müslümanı bağlayan taraf ne? Müslümanı bağlayan bir taraf yok ki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beş yüz yetmiş birde doğduktan sonra altı yüz on senesinde peygamber oluyor. Ve altı yüz on senesinde peygamber olduktan sonra bu adetlerin, bu inanışların, bu söylentilerin, bu ritüellerin hepsini kaldırıyor değerli kardeşlerim. Bizim hatta ezanımızı dahi, ezanımızın nasıl e, kabul edildiğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından kararlaştırdığına bir bakacak olursanız, Hristiyanlar şöyle yapıyor, insanları çağırıyor. Yahudiler şöyle yapıyor, insanları çağırıyor. Ee, ondan sonra Mecusiler insanları bu şekilde çağırıyor. Kısa geçiyorum değerli kardeşlerim. Biz onlara benzeyemeyiz diyor Peygamber Efendimiz. Daha sonradan bir sahabe-i kiramın rüyası üzerine bugünkü ezan insanları ibadete, namaza, camiye davet etmek için onlardan apayrı bir şekilde değerli kardeşlerim Müslümanların hayatına giriyor. Ondan dolayı çam ağacı süslemek Müslümanın imanı, imanını tehlikeye atan bir durumdur değerli kardeşlerim. Kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde yanlış adetlere, yanlış inanışlara e, girmeyelim. Yoksa imanımız tehlikeye girer değerli kardeşlerim. Allah muhafaza. Pekala, son olarak yirmi dört Aralık'ta kutlama yapılıyor. Bazen bu yılbaşını yirmi dört Aralık'ta kutlayan var. dört Ocak'a kadar e, bunların kutlama yaptıkları e, bizler tarafından bilinen bir gerçektir değerli kardeşlerim. Pekala, yirmi dört Aralık'ta bu kutlamaların başlamasının sebebi nedir? E, o da önceki Hristiyanlığa, önceki inanışlardan, önceki batıl dinlerden e, geçen bir e, ritüeldir değerli kardeşlerim. E, nasıl? Şimdi Julien takviminde yirmi dört Aralık'ta kış başlar. yirmi dört Aralık'ta değerli kardeşlerim kış başladığı için ayrı bir takvim e, zaman dilimi meydana çıkmış olur. Hatta ve hatta e, önceki güneşe tapan toplulukların, güneşe tapan toplulukların sene boyunca, yazda günler uzun oluyor ya, sene boyunca Kışa doğru güneşin daha az bir süre gökyüzünde durması, günlerin kısalması, ondan sonra yirmi dört Aralık'ta tekrar uzamaya başlamasından dolayı onları kutlamaya başlıyorlar değerli kardeşlerim. Yani yirmi dört Aralık'ta günlerin uzamasını kutluyorlar değerli kardeşlerim. E pekala bunun Müslümanlığa, Müslümanlıkla alakası nedir? Hiçbir alakası yoktur. Yani Müslüman Hristiyanlıkla, Hristiyanlıktan da önce güneşe tapanların bir adetini bu şekilde kendisine ne yapamaz? Asla ve asla e, bir eğlence sebebi dahi olsa e, herhangi bir şekilde ben buna inanmıyorum, sadece eğleniyorum bile dese değerli kardeşlerim, asla ve asla Müslümana yakışmayan bir durumdur bunlar. Pekala Müslümanlar bunları neden kutluyor? Müslümanlar bugünlere neden ehemmiyet veriyor? Değerli kardeşlerim, en büyük sebebi Müslümanlar son dönemlerde maalesef ve maalesef bir kimlik bunalımı yaşamaktadırlar. Yani Müslümanlar kendi dinlerinin farkında değiller. Şöyle ifade edelim. Mesela herhangi bir magazin haberi olsun, herhangi bir eğlence haberi olsun, herhangi bir e, insanları poplu, ondan sonra eğlenceli, çalgılı, çengili herhangi bir ortam olsun. Müslümanlar e, birçoğu orada bir bakıyorsunuz kalabalıklar, orada bir bakıyorsunuz insanlar tarafından büyük bir rağbet. Ama insanları Kur'an'a davet ediyorsun, insanları İslam'a davet ediyorsun, insanları namaza davet ediyorsun, camiye davet ediyorsun. Maalesef insanlar oralara rağbet etmiyorlar. İşte bu yılbaşının da böyle bir şeysi var, böyle bir özelliği var. Yani insanlar hediye alıyor birbirine, eğlence yapıyor. Ya yılbaşını bu şekilde cazip göstermenin de başka bir metodu Hristiyanlar tarafından. Yılbaşını başka insanlara, başka topluluklara, özellikle de Müslümanlara cazip göstermek için eğlence e, yaparak onların e, hayatına sokmaya çalışıyorlar değerli kardeşlerim. Öyleyse Müslüman ne yapacak? Onların bu oyununa alet olmayacak. Misyonerlerin, e, Hristiyanların bu şekilde oyununa alet olmayacak değerli kardeşlerim. Ve ne yapacak? Bu yılbaşı kutlamalarından asla ve asla vazgeçecek değerli kardeşlerim. E son olarak şunu ifade edelim. E son olarak diyorum da e, söyleyecek şeyler bitmiyor. E, şunu da ifade edelim değerli kardeşlerim. Yılbaşının çok yanlış bir adet olduğunu nereden anlıyoruz biz? Tamam, inanış olarak bize ters. Ondan sonra e, kültür olarak bize ters. Ondan sonra e, dine yaklaşım olarak, olarak bize ters. Ama yılbaşında yapılan olaylara bir baktığımız zaman İçki satımı, içki kullanımı, ondan sonra eğlenceler, e, fuhuş, zina, ondan sonra gençlerin kendinden geçmesi, kimliğini kaybet, kaybetmesi yılbaşında en üst seviyeye çıkıyor. Yılbaşında en üst seviyeye çıktığından dolayı değerli kardeşlerim, e, bu gece Müslümanlar için kesinlikle ve kesinlikle e, yani hoş olmayan, Müslümanların karşı çıkması gereken, Müslümanların elinin ter- tersiyle itmesi gereken e, gecelerden bir tanesidir değerli kardeşlerim. Şöyle diyebiliriz. Pekala biz bu gecede ne yapalım? Şöyle diyebiliriz. Tamam, biz bu takvimi kullanıyoruz. E, biz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran takvimi kullanıyoruz. E, büyüklerimiz, ondan sonra devleti kuranlar böyle bir sistemi kabul etmişler. E, o zaman biz de bunun içerisindeyiz ister istemez. E, o zaman değerli kardeşlerim, Müslümanın yapacağı birkaç şey vardır. Birincisi şunu aklından çıkartmayacaktır. Allahu Teala Kur'an'da buyuruyor. Diyor ki Allah katında ayların sayısı on ikidir. Dördü haram aylardır buyuruyor. Yani dördü haram aylardır dediği zaman biz şunu anlıyoruz. Ha, demek ki Müslümanın hayatındaki takvim hicri takvimdir. Yani Muharrem'le başlayıp Sefer, ondan sonra Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemazilevvel, Cemaz Ahir diye giden içinde Recep, Şaban, Ramazan aylarının bulunduğu bu ay takvimidir değerli kardeşlerim. Yani kameri takvimdir. Müslüman kendisi bizim özel takvimimiz bu olduğunu bilecektir. İkincisi, bu gece yapabiliyorsa eğer en güzeli hiçbir şey yapmamaktır. Sanki yılbaşı yokmuş gibi davranmaktır. O gece normal hayatına devam etmektir. Normal hayatında ne yapıyorsa akşam evine gelir, çocuklarıyla biraz sohbet eder, ondan sonra konuşur, yemeğini yer, namazını kılar, ibadetini yapar, gece hangi saatte yatıyorsa yatar. O gece yapacağı iş budur. En güzeli budur değerli kardeşlerim. Ha, illa da bir şey yapacaksa değerli kardeşlerim, hayat muhasebesi yapacak bir Müslüman. O gece de hayat muhasebesi yapacak. E neden? Bir seneyi geride bırakmıştır. Bir seneyi geride bırakmıştır. Diyecektir ki acaba bu geçirdiğim bir sene, geride bıraktığım bir sene acaba beni Allah'a daha fazla yaklaştırdı mı? Acaba ben bu bir sene içerisinde cenneti ne kadar kazanabildim? Cehennemden ne kadar uzaklaşabildim? Ve diyecektir ki ölüme bir yıl daha yaklaştım diyecektir değerli kardeşlerim. Büyüklerimiz demişlerdir ki kalan zaman geçen zamandan her zaman için daha azdır. E neden? E çünkü geçen zamanı biliyoruz ama kalan zaman önümüzde ne kadar zaman kaldığını bilmiyoruz değerli kardeşlerim.
Ondan dolayı kalan zaman önümüzde ne kadar kaldığını bilmediğimizden dolayı özellikle Hristiyanlara, Yahudilere benzeme adetinden, benzeme sapkınlığından, benzeme yaş, yanlışından kesinlikle bir Müslümanın vazgeçmesi de gerekir değerli kardeşlerim. Şimdi e, Hristiyanlar diyorlar ki o gece İsa'nın doğum günü. Miladi takvimin bir adı da hani milattan önce diyoruz ya, bazen de İsa'dan önce, İsa'dan sonra olarak da adlandırılır değerli kardeşlerim. Derler ki o gece İsa'nın da doğum günü. Varsayalım öyle ki Hristiyanlarca dahi Hazreti İsa'nın doğum günü tam olarak bilinmemektedir. Milattan önce ikinci, üçüncü yıllar, dördüncü, beşinci yıllar ile milattan sonra üçüncü, beşinci yıllar arasında büyük bir ihtilaf vardır. Yani Hazreti İsa'nın tam olarak ne zaman doğduğu bilinmemektedir. Ki hadi varsayalım ki o gece doğdu. Pekala değerli kardeşlerim, biz Mevlid gecesinde ne yapıyoruz? Peygamber Efendimizin Mevlid kandilinde ne yapıyoruz? Mevlid kandilinde Kur'an okuyoruz, ilahi okuyoruz, dua yapıyoruz. Ondan sonra yerine göre tesbih namazı kılıyoruz. Yerine göre ondan sonra e, zikir çekiyoruz. Yerine göre hayat muhasebesi yapıyoruz. Değil mi değerli kardeşlerim? E pekala Hazreti İsa'nın doğum gününde niye içkili, kumarlı, eğlenceli, karılı, kızlı, fuhuşlu eğlenceler yapılıyor? Hazreti İsa peygamberimiz değil mi değerli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inen Kur'an-ı Kerim'de, bizim Kur'an-ı Kerim'de la nuferriku beyne ahadin minhum, biz hiçbir peygamberin arasında ayrım gözetmeyiz denilmiyor mu? Hazreti İsa da bizim peygamberimiz. Eğer Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kabul ediyorsak biz o geceyi, biz o gece alın elinize Kur'an-ı Kerim'i, iki sayfa Kur'an okurun, iki cüz Kur'an okuyun neyse Hazreti İsa'nın ruhuna bağışlayın. İki rekat kaza namazı kılın, ondan sonra iki günlük kaza namazı kılın neyse, hayat muhasebesi yapın. Hazreti İsa'nın hayatını okuyun değerli kardeşlerim. Yapacağınız bir şey varsa en güzeli bunu yapmaktır değerli kardeşlerim. Ve son olarak, bu sefer hakikaten son olarak değerli kardeşlerim şunu söyleyelim. Diyelim ki acaba ben bu gece kutlama yapıyorum da ben kutlama yapacak kadar güzel bir hayat mı yaşadım bu geçtiğimiz dönemde? Ben neyi kutluyorum? Ben bu bir seneyi kutluyorum da, geçen bir seneyi kutluyorum da acaba ben bu bir sene içerisinde kutlanacak ne yaptım? Hakikaten Allah'ın rızasına uygun mu davrandım? Gerçekten hiçbir namazımı aksatmadım. Birçok namazımı çok acil işim olmadığı zamanlar hariç camide mi kıldım?
E, boş zamanların, Müslümanın zaten boş zamanları olmaz da e, işten güçten ayırdığım zamanları Kur'an okuyarak, tesbihat yaparak, ailemle, çoluk çocuğumla güzel dinimi öğrenerek mi geçiririm? Eğer bu şekilde yaptıysanız eğer, tamam, belki o zaman kutlamayı hak ediyorsunuzdur. Ama hepimizin hayatına bir baktığımız zaman geçen hayatımızın içerisinde bir sürü yanlışlarımız var. Bir sürü hatalarımız var. Bir sürü eksiklerimiz, bir sürü noksanlarımız var değerli kardeşlerim. Bu noksanlarımıza bakacak olursak eğer bizim o gece kutlama yapmak değil, elimizi başımızın, başımızı iki elimizin arasına alıp değerli kardeşlerim kara kara düşünmemiz lazım. Ben bu geçtiğimiz seneyi nasıl heba ettim, nasıl ziyan ettim? Nitekim bu geçtiğimiz sene bir daha gelmeyecektir. Bu kaybettiğim, geride bıraktığım sene bir daha gelmeyecektir. Ben bu seneyi neden ziyan ettim? Neden israf ettim? İnşallah önümüzde gelecek olan seneyi heba etmeyeceğim diyerek kendisi kararlı olacaktır. Bu önümüzde gelecek olan seneyi Allah'ın sevdiği bir kul olma yolunda insanlara yardım ederek, insanlara faydalı olarak, dinimizi daha güzel yaşayarak, varsa kötü alışkanlarım onları bırakarak, Kur'an öğrenerek, Kur'an'a uygun bir yaşantı sergileyerek geçirmeye çalışacağım diye bir karar vermesi lazım değerli kardeşlerim. Yılbaşı ancak ve ancak bunu ifade eder, edebilir Müslüman için. Yoksa eğer Müslüman e, yılbaşında evinin etrafını süsleyip, yanına çam ağacını dikip, yan tarafına da bir Noel Baba heykeli diktiyse, çocuklarıyla da o gece sabaha kadar eğlendiyse, olmadı bir de içkiyle, kumarla, alkolle o geceyi değerlendirdiyse değerli kardeşlerim, değerlendirmek değil, heba ettiyse, ziyan ettiyse, e, o zaman onun kimliğinde Müslüman yazmasına ne gerek var? Onun e, kimliği, adı Müslüman olmuş ama gayrısı Müslümanlıkla bir alakası kalmamış değerli kardeşlerim. İşte ondan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki, kim bir kavme benzemek isterse, benzemeye çalışırsa, başka bir kavme özenirse, o da kıyamet günü onlarla beraber haşredilecektir. Onlardandır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bu gerçeği aklımızdan çıkartmalı, çıkartmayalım. Bu hakikati aklımızdan çıkartmayalım değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah hakiki bir mümin olmayı bizlere nasip eylesin. Hristiyanların adetlerinden, Hristiyanların inanışlardan, Hristiyanlara özenmekten bizleri muhafaza eylesin inşallah. Dinimizi yalnızca Allah'a has kılarak yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Geceniz mübarek olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun inşallah.